Herkese günaydın arkadaşlar. Bu benim ilk YouTube vlogum olacak. Tüm günü vloglamayı düşünüyorum ve oldukça heyecanlıyım. Bugün bir annenin rutinini izleyeceksiniz. Önce ev toparlama, ondan önce bir kahvaltı hazırlayacağız birlikte. Sonra evimi toparlayacağız. Şöyle hatta bir odamı göstermek istiyorum sizlere. Bakın yatağımı dahi kapatmadım ama gerçekten umurumda değil çünkü inanılmaz açım. Şimdi gidip birlikte şöyle diyete yaraşır bir kahvaltı hazırlamak. Biliyorsunuz hem sıkı spor hem de diyetle çok güzel kilo verdim ama tartıldım mı asla, çünkü cesaretim yok. Mutfağımı göstermek istiyorum. Geceden kalma mutfak. Aslında bu mutfak bir influencer'ın gerçek hayatının bir parçası ama gösterilmeyen bir parçası. Tamı tamına on iki saat aralıksız uyuduğum için öncelikle kahvaltıdan başlayacağım. Normalde mutfağı toplamadan gerçekten kahvaltı yapamam. Tabağımı aldım. Şimdi kahvaltımı hazırlayacağım. Onun öncesinde şöyle bir güzel filtre kahve demlemek istiyorum. İçerisine şöyle iki yemek kaşığı kadar lor. Hem bol proteinli hem de az yağlı biliyorsunuz. Lor peynirine biberi çok yakıştırırım. Hem de harika bir antioksidan. Biraz tuz. Şöyle hindi füme ekleyeceğim. Bu da bol proteinli ama işlenmiş gıda olduğu için sizler tercih etmeyebilirsiniz. Ben seviyorum. Bir tanesi benim için yeterli olacaktır. Biraz pul biber. Şöyle biraz yıkanmış rokam vardı. Onlardan da eklemek istiyorum. Ben sandviçte gerçekten yeşilliği çok severim. Göbek, roka, biber, domates, <laughs> salatalık, sebzeye geçtim ama o filtre kahvem de demlendi. Ben kahvaltımı yapana kadar iyice lezzetlenir o. Şu şekilde rokamı da ekliyorum. Biraz daha üzerine tuz ilave edeceğim. Ben sıvı tuz kullanıyorum. Mineral oranı biraz daha yüksek olduğu için. Siz de benim gibi misiniz bilmiyorum ama ben diyete başladıysam eğer e, harfi harfiyen sağlıklı beslenmeye de aslında e, özen gösteriyorum. Ama salarsam da tam salıyorum yani hiçbir şeyi önemsemeden. Siz benim gibi <laughs> olmayın. Tabii sağlıklı beslenin ama salmayın da. Bunu şöyle güzelce bir düreceğim ve afiyetle tüketeceğim. Ee, her şeyimiz var ama sağlıklı yağ yok ee, bu tabakta. O yüzden biraz da zeytin ekleyeceğim. Avokadom kalmamış.
Şöyle üç dört tane de zeytinimi ekliyorum. Hmm. Enfes. Çayımı. Hemen kahvaltımı yapıp üzerimi değişip geliyorum. Sizle birlikte mutfak temizleyeceğiz. Böyle bir üzerimi değiştim ama mutfağı temizlemeye geçmeden önce biraz daha iyi hissetmeye ihtiyacımın olduğunu düşündüm. O yüzden şöyle hemen bir cilt bakımı yapacağım. Cildimi nemlendirip aynada şöyle bir kendi kendime göz kırpıp sonra mutfağı temizlemeye geçeceğim. Hepinize selamlar. Ben haftalık maskemi yapıyorum. Şöyle siyah nokta maskesi sizlere de yaparken çekmek istiyorum. Bu birinci kutum benim bitmiş. Evet, şimdi kelimenin tam anlamıyla bebek gibi oldum bence. Gerçekten çok içime sinen, böyle haftalık da bir cilt bakımı yaptım. Maske ve retinol de girdi işin içinde. Şimdi gönül rahatlığıyla evimi derleyip toplayıp spora gidebilirim. Birlikte bir oturma odasına bakalım. Gece televizyon izlerken kalma battaniyeler, hemen oraları toparlayacağım. Ama onun öncesinde şu mutfağa artık bir girmem gerekiyor bence. O kadar da heyecanlıyım ki. <laughs> İlk e, YouTube videom olduğu için böyle gündelik yaptığım şeyleri unuttum diyebilirim. Konuşamıyorum bile. Bunun için çok özür dilerim sizden. Bence bir şarkı açabiliriz değil mi arkaya, şöyle motive olmak için bir şarkı ekleyelim. Şöyle küçük bir makinem var. Hemen bu makineyi boşaltacağım birlikte ve sonrasında dolduracağım.
Şimdi mutfağımı kelimenin tam anlamıyla pırıl pırıl yaptım. Parlıyor zaten. Sizler de görüyorsunuzdur. Çıkmama tam yirmi dakika kaldı. yirmi dakika içinde kızıma çorba koymam lazım. Sebzeli oturma odasını toplamam lazım. Yatağı kapatmam lazım. Spor kombinimi yapıp yola çıkıp Muay Thai'ye gitmem lazım. Geç kalacağım gibi ama en hızlı şekilde hepsini yetiştirmeye çalışacağım şimdi sizle birlikte. Ben düdüklüme şöyle bir kase yeşil mercimek ilave ediyorum. Aden'in her gün her gün lifli çorba tüketmesi gerekiyor. Çünkü kabızlık problemi yaşıyoruz. Elimde bir kabağım, bir havucum ve şöyle bolca fasulyem ve biberim var. Hemen bunları da ilave edeceğim. Şöyle altını yakıyorum. Gelişi güzel doğruyorum. Zaten fisler bunun beş altı dakikada canına okur. Ben çıkmadan hazır olur. Altını kapatırım. Geldiğinde blender'a verir ve tereyağını ilave ederim. Aden kuşum da afiyetle içer. Havuçlarım, sebzeler. bire beş oranında su koyuyorum ben. Bir kase mercimeğe beş kase, hatta altı kase sebzelerde olduğu için su ekleyeceğim şimdi. Ve artık mutfaktan çıkabiliriz. Son halinde size şöyle göstermek istiyorum. Gerçekten pırıl pırıl oldu. Hadi gidip oturma odasında hemen toparlayalım.
Süpürgenin kirli suyu dolmuş ve temiz suyunu yenilemem gerekiyor. Odamı toparladım. Hemen şöyle süpürgeyi çalıştırıyorum.
Temizlemeye başlıyor.
Spor için kombin yapmaya geldim. Yalnızca beş dakikam var. Hızlı bir şekilde karar verip onu hemen <laughs> giymem lazım. Evet. Bunu da giyebiliriz. Bunu giyelim. Şöyle yedek bir tişört alıyorum sadece. Cüzdanım. Arabadayım, biraz geç kaldım ve açım, bir şeyler yemedim. Yanıma bir muz ve bir züber bar aldım. Hemen spora gitmeden önce onu yiyeceğim. on beş dakikam var. Bana enerji vereceğini düşünüyorum.
Kameramı
Tabii. Ben de iyiyim. Ha, sen çekiyor muydun? Şöyle sana yaklaştırarak mı vereyim? Yumrukta vurdum aparkatı, yakaladım onu ve diz. Bir daha. Geldim, kaçtım yumrukta, vurdum aparkatı, ileriye ve diz. Evet, bir kez daha. Kaçtım, aparkat, diz. Bir, iki, hop, hop. Aparkatı nereye vurduğuna dikkat et. Tamam. Çene hizanda kalsın. Bir, iki, aşağıdan yukarı bak. Gördün mü nerede duruyorum? Heh. Kroşe, geldim ve diz. Evet. Bir, iki, aparkat, döndüm, diz. Gel. Bir, iki, üç, dört. Aferin, çok iyiydi bu. Bir daha. Bir, iki, üç, ha. Evet, kaldı. Tekrar. Sol, sağ, sol, ha. Evet. Şimdi bir, iki, üç, ha.
Ben çıktım, duşumu aldım. Şöyle saçlarımı bile düzleştirdim. Her şey düşünmüş. Harika bir spor salonu. Kahvemi de aldım. Şimdi ortodontistimin yanına gidiyorum. Ee, onu arayıp müsait olup olmadığını sordum. Biliyorsunuz ben plak tedavisi kullanıyorum. Ve yaklaşık yirminci haftamdayım. Gerçekten inanılmaz sonuç aldım. Bununla da ilgili ayrıyeten bir YouTube videosu çekmeyi planlıyorum.
Çünkü bu durumdan muzdarip çok fazla kişi var. Diş çapraşıklığı yaşayan ve bu süreçle ilgili nasıl e, yürütmek istediğini kararını verememiş insanlar var ve bununla ilgili çok fazla içerik yok. O yüzden bu noktada ben bir YouTube videosu çekmeyi düşünüyorum. Şimdi ortodontistimin yanına gidiyoruz. Haydi siz de benimle geliyorsunuz. Vallahi ilk günüm kızlar. İlkin günah olmaz. Bakın ilk günüm olduğu için vitesi atmayı bile unutmuşum. Siz düşünün artık heyecanımı. Şöyle çıkıyorum. Her detayı söylemem zor gerekin. Bak cümle bile kuramıyorum ya. Öf. Her detayı söylemek zorundaymışım gibi hissediyorum buraya. Niye böyle oldum bilmiyorum. Sanki ömrümde hiç kamera görmemişim gibi davranıyorum, değil mi? Neyse. Siz bugün e, yaşanan e, bazı küçük olumsuzlukları mazur görün. Maruz. Mazur görün, evet. Mazur.
Umarım siz bayağı kilo vermişsiniz.
Ben de diyet yapıyorum.
Süper olmuş.
<laughs> Spor da yapıyorum ama ya.
Bence bu iyi ya. Ben demişim bırakmam lazım da bırakamıyorum.
Aynen, kafein de alışkanlık yapmış. Dün on iki saat uyumuşum. Sabah baş ağrısıyla uyandım. Neden?
Kahve.
Kafeinsizlikten.
Ha. İşte onu yavaş yavaş, ben yavaş yavaş bırakmaya çalışıyorum. Onu bıraksam
Bir de çok sert kahveler.
Evet, ben hiç böyle şey yok. Yani böyle zıt gibi içerim.
He, sütlü mütlü içiyorlar diyorum, onlar kahve değil, kusura bakmayın.
Hiç böyle ben nasıl, ben diyorum ki siz ne biçim içiyorsunuz ya?
He, yani onlar kahve değil ki.
Yok yumuşak için benim olsun.
He, <laughs> kremalı.
İşte o da iyi değil. Hem mideye zarar veriyor ama işte.
Ya işte o kaloriden yana biraz daha iyi ama. Ha?
ChatGPT diyetisyenim.
Chat.
İşte, işte ChatGPT diyetisyen dedi ya.
Aa benim de. Aa, evet, ben size söylemiştim.
Siz, siz söylediniz zaten bana. Yalnız bura geliyor ya, sen kendini o kadar şey yapma. Motivasyonunu bozma. Muhtemelen sadece şura temas ettiği için seni geriyor ama bu benim işime yarayan bir kuvvet. Niye? Bak farkındaysan direkt bu dişi oturuyor. Bu dişi dışarı almaya başladı zaten. Hatırlıyorsan yirmi, yirmi bir, yirmi iki dedik ya, bu diş gelecek.
Hı hı.
Şu an gelmeye başladı. O yüzden kapanışında her zaman şey bırak. Doğru kapanışını yap. Bunu kullanırken de bu bölgeye yapabiliriz bir şey. Öne getirme çeneni. Heh, böyle denk gelsin. Oturtursun oraya yani. Lastiğine burada başlayabiliriz.
Tamam. Şimdi doktorumun yanından çıktım. Arabaya geldim. Böyle YouTube videosu çekiyorum ya. Böyle her şeyi söylemek zorundaymışım gibi geliyor. Açamadım bir türlü. Acaba mikrofonumu alsa mıydım? Umarım sesim de size geliyordur. Bugün böyle bir garip bir gün. Çok heyecanlı bir gün. Niye böyle oldu bilmiyorum ama sürekli söyleyip de duruyorum. Şimdi Aden kuşumu almaya gidiyorum. Bakalım annesinin ballı çöreği bugün neler yapmış. Neler yemiş. Ee, ve bugün biraz modu yok gibiydi. Bir tık sanki böyle isteksiz okula gitti. O yüzden okuldan çıktıktan sonra ona bir not Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Okuldan çıktıktan sonra ona bir noodle teklif edeceğim. Ben tabii ki yemeyeceğim. Çok sıkı, çok güzel, çok sağlıklı bir diyet yapıyorum. Belki tavuk ya da böyle daha sağlıklı bir şey belki yerim. Aslında ona çorba yapmıştım sizinle birlikte biliyorsunuz, sebzeli. Ama ee, soracağım. Eğer noodle yemek isterse, yorgun değilse onu Çin lokantasına götüreceğim. Biliyorsunuz Aden bayılır zaten, Instagram'dan takip edenler biliyordur. Hoş geldin. Bakayım güzelliğine.
Ay.
Tweet'i olmuş bu kız. Manya mı topladı?
Evet.
Teşekkür ederim.
Anne.
Bunu bana mı yaptın?
Ee, ben yapmadım. Ne öğretmenim yaptı.
Ama ben çok mutlu oldum bunu bana getirdiğin için. Bunu dolaba asabilir miyiz?
Ama
Bu sonbahar temsil eden bir bal kabağı.
anne ya. Bunu önce bir boyayayım boyayayım sonra duvarayacağız.
Olur. Alo. Şimdi Aden kuşumu aldım. Geliyoruz babası.
Anne ağacını aç.
Tamam hemen geliyoruz. Hemen hemen hemen.
Ye.
Yum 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 yum. O yenmez, daha olmamış. Şaşkın ördek.
Bak ye.
Hadi görüşürüz. O zeytin daha olmamış. O zeytinin biraz daha büyümesi gerekiyor. Daha şu an bebek. Anne. Kocaman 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 kocaman. Çok mutlu oldum.
Değil mi?
Allah'ım nasıl güzel olmuş. Daha yeni aldık bunu da kızlar, biliyor musunuz? Oh! Doymuyorum Allah'ım. Ben şimdi okuldan geldi. Benim küçük tırtılımı. Oh, çok özlemişiz biz birbirimizi. Ben kızıma zaten çorba yapmıştım. Böyle de bir bal kabağı yapmış. Bakın teyzeler. İnanılmaz olmuş. Tam sonbahar temsilen böyle bir bal kabağı yapmış. Ellerine sağlık Aden'im. Patates kızartması yapacağım. Sen kızlarla konuşama, tamam mı? Kızlarla konuş. Ben geliyorum, hemen patates alıp geleceğim.
Neye?
Balkona. Patates getireceğim sana, kızartacağım.
Böyle tutacaksın ve soymaya başlayacaksın. Sıkıca tut. Parmaklarını kurtar. Yardım edeyim ben. Gel bakalım.
Ayağına.
Nereye girdin?
Ne düştü?
Yağ kırıldı anneciğim. Yağ döküldü. Keşke daha dikkatli olsaydım.
Yağmur yağdı.
Evet. Dikkat etmedin mi? Yağ görmedin mi?
Sandalye de gelmiş.
Sandalye de mi gelmiş? Tamam, sonra onu hallederiz. Bir şey olmaz.
Ya ya ben bir yek yapmadım.
Biliyorum, önemli değil. Ben sana kızmadım zaten anneciğim.
Çok kötüydü. Kaçağı olmadı. Ben bir yek yapmadım. Kaçmadım da ben biliyorum.
Biliyorum anneciğim bilerek yapmadığını.
Ben de biliyorum.
Anne, insanlar böyle hatalar yapabilir. Bu çok normal.
Evet.
Ben de böyle hatalar yapıyorum bazen.
Ben de biliyorum. Bana
Biraz yağ ısınsın anneciğim.
yok ya.
Yağ ısındığında daha güzel kızarır. Bak benim yağım da ısınıyor. Sonra patates atalım. Sen de at, ben de atayım.
Şimdi koysana birazcık. Tamam anne yeter. Baba. Baba.
Dikkat, çok yavaş, çok yavaş. Tamam, tamam.
Kötü olmuş. Anne, anne, anne seninki kötü olmuş.
Çok güzel olmuş, kızarık kızarık.
Anne ben burada yiyebilir miyim?
Yiyebilirsin balım. Ama bunların soğuması gerekiyor.
Niye?
Tabii ki. Sana yaptım ben onları.
Bam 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 bam. Annem.
Efendim anne.
Hadi oynayayım.
Tamam annem. Ay.
Anne. Dur, sen ancak gidip geliyorum.
Tamam anneciğim, bekliyorum.
Ne ya? Kıştırmış ya.
Kim delirmiş anne?
Ya anne, ben canım demedim.
Tamam pardon anne.
Ne? Ye.
Ay o yenmiş.
Ay gerçekten.
<gasps> Sen de öpeyim.
Yam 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 yam. Anne ben de seni yedim.
Beni niye yedin? Ben bebekim diye mi yedin?
Evet.
Ben de büyürsem seni yerim ha.
Ve günün son sahnesiyle şöyle bir kapanış yapacağım. İçinde bolca basmati pirinç, aslında bolca basmati pirinç yok. Haşlanmış tavuk var ve basmati pirinç var. Biraz daha kompleks karbonhidrat olduğu için spor sonrası bana iyi gelecektir diye düşünüyorum. Kaslarım daha çabuk toparlayacaktır. Nereye bakacağımı da bilemedim. Bu benim ilk YouTube videomdu. Bunu belki video içerisinde on kez söylemişimdir. Oldukça heyecanlı ve oldukça eğlenceli geçen bir videoydu. Ben çekerken çok keyif aldım. Umarım siz de izlerken çok keyif almışsınızdır. Ee, kapatıyorum. Bir sonraki YouTube vlogumda görüşmek üzere. Yorumlara ne tarz içerikler görmek istediğinizi, Aden'le pasta yaparken olabilir, plak sürecimden bahsetmek, Muay Thai, e, bilmiyorum. E, ne istiyorsanız yorumlarda hmm, benimle paylaşın. Ay, <laughs> yani bunu söyleyeceğim. Bir gün hiç aklıma gelmezdi ama lütfen abone olun ve bu, bu lütfen abone olun ve bu videoyu beğenin. Şimdiden teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.